Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. İsmim Ceyda Nur. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün sizlerle son kez il merkezindeki görevime gidiyorum. Bu da ne demek arkadaşlar? Başlıkta ne kadar açıklayıcı olabildim bilmiyorum ama uzun zamandır sizlere pek fazla açıklama yapamıyordum. Çalıştığım yerle ilgili artık açıklamalarım peş peşe gelecek ve pek çok şey öğreneceksiniz ve çok da şaşıracaksınız. Ama arkadan bir müzik sesi geliyor. Hemen onu kapatıp geliyorum. Artık 1-2 video sonra size her şeyi açıklayacağım. O zaman çok daha net anlayacaksınız. Ben şöyle bir ilde, şimdilik o il soru işareti olsun ama 1-2 video sonra zaten onu da öğrenmiş olacaksınız. Ben bir ilin ilçesinde pratisyen doktor olarak atandım ve orada çalışıyordum. Orada 6 ay görev yaptım arkadaşlar. Sonrasında bana görevlendirme çıktı ve beni ilçeden il merkezine aldılar. Ve şu anda da işte 5 aydır bu merkezde çalışıyordum. Şu anda görevlendirmem sonlandırıldı. Yeniden ilçeye çekiliyorum ve bu ildeki, merkezdeki son nöbetim olacak. Bunun da benim için anlam ve önemi gerçekten büyük. Sonuçta 6 ay ilçede çalıştım, 5 ay ilde çalıştım. Öyle olunca da hani ikisi şu an birbiriyle aynı ve birazcık duygusalım. Bugün de son nöbetime gidiyorum. Bu nöbet artık bu il merkezindeki son nöbetim olacak ve sonrasında da geri ilçeye döneceğim. İlçeye döndüğümde de sizlere farklı bir haberim olacak. Onunla alakalı da bir videoyu çekmeye başladım ama dediğim gibi bütün her şeyi toparlayıp çektiğim bir video olacağı için şimdilik bir şey söylemiyorum. Bir sonraki videolarda da artık hani nerede çalıştığımı falan da il olarak söylerim. Şu anda herkes çok merak ediyor hangi ildesin falan diye ama şimdilik söylemeyi tercih etmedim. Yani anlayacağınız şu anda bu benim buradaki son nöbetim. Artık tekrardan ilk görev yerim olan ilçeye döneceğim. O yüzden bugün nöbete benimle hazırlanın istedim. Belki oradan da bir şeyler çekebilirsem çünkü bir daha hani burada çalışma durumumun olmayacağını biliyorum. Artık ilçedeyim. Bir anı kalsın istiyorum. Hepinizi seviyorum. Ben hemen hazırlanayım o zaman. Evet, üzerimi giyindim. Beni odaklıyor mu? Şu gözüm birazcık alerji oldu. Sabahtan beri kaşınıyor, akıyor falan ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şu yüzden heyecanlıyım aslında ben. Bugün şimdi nöbete gidiyorum sabah. Nöbetten çıktığımda yarın ertesi sabah olduğunda. Bugün günlerden salı. Yarın sabah çıkışımı yapacağım. Devlet kurumlarında çalışmaya başladığınızda ilk gittiğinizde işe başlayış yaparsınız. Sonra oradan görevlendirmeniz bittiğinde işten ayrılış yaparsınız. Ve yarın sabah ayrılış yapacağım. Aynı zamanda da ilçeye gidip tekrardan başlayış yapacağım. Çünkü il içi görevlendirmeler olduğu zaman aynı günde başlamanız gerekiyormuş. Yani yarın sabahleyin il merkezindeki hastaneden ayrılışımı yapıp ilçeye gideceğim ve başlayış yapacağım. Ve ertesi günde ilçedeki ilk nöbetimi tutacağım. Bu ay için bana ilde 4 nöbet yazılmıştı. İlçede de 4 nöbet yazıldı. Yani toplam bu ay 8 nöbet tutmuş olacağım. Bugünkü nöbetim 4. nöbetim. Yani <laughs> sonuncu nöbetim. 4 tane de ilçede var ve sonra Şubat ayını kapatmış olacağız İnşallah hayırlısıyla. O yüzden birazcık Yol yapacağım. Hele de nöbet çıkışı. İşte ilçeye git, şöyle yap, böyle yap. İlçede zaten 30-40 kilometre uzakta. O yüzden hani birazcık zor olacak. Ama heyecanlıyım çünkü ilçeyi de özledim. İlçedeki hani hemşire ablaları, oradaki ortamı falan da özledim yani. Çünkü ilçe gerçekten ile göre daha sakin oluyor. Anlarsınız ya, yer değişikliği yapınca yine ben bir tuhafım. <laughs> Ben niyeyse hayatım boyunca yer değişikliklerini hiç sevmiyorum ya. Galiba bir alışkanlık. Ben mesela ilkokul 1. sınıfa başladığım yerde 8'e kadar okudum. İşte liseyi desen 1'den 3'e kadar okudum. Sonra 4. sınıfta yer değiştirmiştim. Böyle yer değiştirmeyi pek sevmiyorum. O yüzden böyle bana kötü geliyor. Ama bu kez heyecanlıyım. Hayatım için farklı kararlar aldım. Bunu da sizlerle paylaşmak için heyecanlıyım. Zaten göreceksiniz. Onun öncesinde farklı videolar da çekeceğim. Ya şu an <laughs> gerçekten her şey o kadar soru işareti ki nedenini anlayacaksınız. Anlayınca da artık şaşırır mısınız? Ne dersiniz bilmiyorum. Çok fazla nöbete giderken makyaj yapmıyorum. Çünkü makyajımı temizleme imkanım olmuyor. Öyle olunca da makyajla yatınca cildiniz mahvoluyor. Sadece bir güneş kremi süreceğim. Hepsi bu. Mesela son nöbetim değil bu ayki. Daha toplam 5 nöbetim var bugün de sayarsak. Ama mesela bu kurumdaki son nöbetim olduğu için sanki bir şeyler bitiyormuş da işte bu sonmuş gibi böyle bir heyecanım var. Tuhaf. İnşallah güzel bir nöbet olur. Umarım güzel geçer her şey. Can sıkacak, üzecek şeyler olmaz. Az hastalı olur falan. Neyse, ben hazırım. O zaman hadi bakalım çıkalım. Sabah için enerjik bir gün. Dediğim gibi son nöbetim olduğu için herhalde böyleyim. Yoksa nöbetlere kalktığımda yüzümde çok büyük bir üzüntü oluyor, Allah korusun. Yani böyle iyi hissettirmiyor bana nöbet tutmak. Ama öyle şuraya da bir tane küçük nöbet poşeti hazırladım. Çünkü şimdi oradaki hani uyuma zamanımız olursa diye battaniye falan filan ya da işte yedek scrubs'tır, bardaktır falan götürmüştüm. Onların hepsini alıp ilçeye geri götüreceğim. O yüzden de birazcık poşet falan aldım. Orada çekim yapabilir miyim bilmiyorum. Yapamazsam da neler yaptığımı size anlatırım. Ne tuhaf değil mi? Ben şimdi 24 saat nöbet tutacağım, geleceğim, videoyu çekeceğim ve siz şimdi hemen saniyeler içinde izleyip neler oldu, neler bitti dinleyeceksiniz. Bense şu an hiçbir şey bilmiyorum. O zaman görüşürüz.
Evet, belki de hayatımda son kez bu hastanenin doktor odasındayım. Böyle iki tane koltuğumuz var. Burada uyuyoruz. Şurada bir tane ısıtıcımız var. Şurada kabanlarımı astığımız şey. Şurada dolaplarımız. Burası da böyle bir yer. Belki de son kez buradayım. Burası lavabomuz. Arkadaşlar heyecanlıyım ya. Vallahi tuhaf duygular içerisindeyim. Yani gerçekten bitiyor mu? <laughs> Soru işareti, bitiyor mu? Bitsin artık. Gerçekten yorulduk.
Bu hastane nasıldı derseniz gerçekten güzeldi. Bana çok şey kattı. Kesinlikle büyük hastanede çalışmak bir pratisyen için çok eğitici, öğretici arkadaşlar. Ben eskiden bir yaşın altı, burada büyük hastane olduğu için hem çocuk acil var, hem erişkin acili var, yeşil alan, sarı alan, adli alan, bir sürü alanlar var. Hepsinde de çalışmayı deneyimlemiş oldum burada. Ve gerçekten bana çok şey kattı. Özellikle ben 1 yaş altı, 2 yaş altı çocuk geldi mi elim ayağım birbirine dolaşıyordu. Yani şimdi küçük çocukların neyi var neyi yok anlamak gerçekten çok zor. Yani belki çok fazla şey var ama derdini anlatamıyor. Sadece ağlayabiliyor. Annesi babası tamam diyor, ateşi çıktı, öksürüyor, burnu akıyor. Hani gördüğü şeyleri söylüyorlar ya da işte emmesi azaldı. Ama niye yani? İşte ishali var, idrarı kötü kokuyor diyebiliyorlar. Ama ben gerçekten aşırı korkuyordum. Hani böyle küçük oldukları için. Hani ne yapmam gerek, nasıl dokunamıyordum bile yani tedirginlikten. Burada mesela yaklaşık 1,5 ay sadece çocuk acilde çalıştım. Ve gerçekten bana çok şey kattı. Şu anda mesela 5 günlük bebekleri bile böyle evirip çeviriyorum, dokunuyorum, bir şeyler hani dinliyorum, sırtını, kalbini, şurasını, burasını. Ve gerçekten hani öğrendiğimi hissettim. Tabii ki daha derya deniz pediatri. Hiç öyle kolay bir şey değil ama hani en azından ben şu an hani bir çocuğa müdahale edebiliyorum. Bir şeyler olup olmadığını anlayabiliyorum. Danışmam gerekip gerekmediğini ya da nasıl müdahale edilebileceği hakkında bir fikrim var. Onun haricinde ne bileyim böyle hani adli alanda işte kırık, çıkık, çatlak, darp, işte adli rapor yazma, şu bu gerçekten çok, artık onu da iyice öğrendim. Bir aya yakında orada çalıştım. Onun haricinde yeşil alan zaten her yerdeki gibi aynı. Önemli olan bence yeşil alanda. Yeşil hastalar zaten bir şekilde hani basit şeyler, grip, üsye, AGE, ne bileyim, alerji, şu bu. Ama mesela önemli olan bence yeşil alandan sarı alan hastalarının seçebilmek, onu kaçırmamak. Ve gerçekten yeşil alanda 2 ya da 3 ay çalıştım. 2,5 ay falan çalıştım. Sadece yeşil alandan söz ediyorum. Orayı da gerçekten güzeldi yani. En az sarı alanda çalıştım. Aslında tam sarı alana geçecektim. Tam böyle artık diyordum ki biraz da sarı alanda çalışayım, biraz da sarı alanı öğreneyim falan. Ama sonra da işte görevlendirmem bitti. Ve böylece sarı alanı da az çok görmüş oldum tabii ki. Hiç durmadım değil. Zaten geceleri full sarı alanda duruyoruz. Ama mesela hani sarı alanda da şöyle bir 2 ay falan çalışsaydım daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Onun haricinde bilmiyorum, heyecanlıyım. Dediğim gibi bugün son nöbetim. Yarın gerçekten yorucu bir gün olacak. Buradan çıkış yapacağız. İlçeye başlayış yapacağız. Oradan geri döneceğiz falan yani.
Zor olacak ama olsun. Zor olan şeyler güzeldir. Bu arada artık işe geçsem iyi olur. Bir 5 dakika molaya çıkmıştım sizin için. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Evet, beyaz çizgileri takip ederek çocuk acile gidiyoruz şimdi. Yine çocuk acildeyim. Mavi çizgi de röntgene gidiyor arkadaşlar. <laughs> Sarı çizgi sarı alana gidiyor da o geride kaldı. Ben kamerayı açana kadar. Çalışma. Çocuk acilin son günü. Ve burası da sarı alan. Müşahede alanı. Dinlenme odasına geldim. Arkadaşlar bir 5 dakika çıktım. Arkadaş da bir 5 dakika lavaboya gitti. Bir 5 dakika sen git dedi. Heyecanlıyım. Ve mavi kaşemizin yerine yeşil kaşemiz alacak. İlçede yeşil yaptırmıştım. Burada mavi yaptırmıştım. 5 ay kullandım. Onu da 6 ay kullanmıştım. Son nöbet duygusallığı var üzerimde. Artık böyle son günüm burada, heyecanlıyım. Bir böyle değişeyim yani. Merak ediyorum biliyor musunuz? Önceki yerimdeki nöbetler acaba şu an nasıl, kaç hasta geliyor falan. Bu arada mesela burada günde kaç hasta bakıyorsun derseniz en az baktığım gün 70 falandır. Onda da ya çocuk acilde ya sarıda çalışmışımdır. Oralarda biraz daha az hasta oluyor. En çok baktığımda 300'dür. Ama mesela 350 bakan, 330 bakanı da gördüm. Benim 300'ü geçmemiştir. 286'yı gördüğümü hatırlıyorum. Ama 300'ü geçmemiştir benim. 300'e yaklaşmışımdır ama 290 falan olmuştur. Yeşilde çok fena hasta geliyor gerçekten. O yüzden yeşilde çalışınca çok geliyor. Bu aralar yeşilde çalışmadım ama ilk çalıştığım zamanlar 250, 240, 180, 300'e yaklaşıyordum böyle işte. Yeşil alanda çok hasta geliyor. Bunu da çok merak ediyorsunuz. Ama işte ilçede daha az geliyor. Şu an mesela ilçedekiler 100 hasta falan bakıyorlardır. Ama ilçede de mesela bayram tatillerinde, arefe günlerinde işte çok hasta geliyor. Ben mesela ilçedeyken en çok baktığım hasta sayısının 315 olduğunu hatırlıyorum. Kurban Bayramı'ydı. Allah'ım inanılmazdı ya. Yani böyle kurban keserken elini kesenler, et keserken elini parçalayanlar, işte inek tepenler, kuzu vuranlar, bilmem işte üstünden bir şey geçenler, işte tetanoz aşısı olmaya gelen, işte dikiş, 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 sürekli dikişler veya et yiyip böyle şey yapmış, rahatsız olmuş. Öyle şeyler çok fazla geliyor. Çocuklarda bulantı, kusma, ishal, bulantı, kusma, ishal, felaket nöbetlerde. İnşallah şimdi böyle birazcık rahatlamıştır diye düşünüyorum. Neyse, artık ben tekrardan elimi yüzümü yıkayıp geri işime dönüyorum. Hoşçakalın. Buraları özlersem bakayım diye.
Ve yemekhaneye geldim. Bugün vakit bulabildim. 5 dakikada yemek alıp aşağı ineceğim. Evet, şimdi dolabımı boşaltacağım arkadaşlar. Bir müddet boşluğum var. Şurada koyalım seni. Ve dolabımı artık boşaltıp ilçedeki dolabıma taşınıyorum. O yüzden de gelin dolabımı birlikte boşaltalım. Şimdi burada sabah yiyeceğim kahvaltı var. Bu artık dursun burada. Bunu ilçede yemek yemek için almıştım, hatırlıyor musunuz? Burada Crocs'larım varmış. Bunları da giymeyeli uzun zaman oldu. Burada yastık, yorgan falan filan var. Ya üşürsem diye şöyle bir kapşonlu sivitim vardı burada. Bu da ne? Peçete. Bütün ceplerimde olmazsa olmaz peçete ve maske yani. Of ya, duygulandım biliyor musunuz? Nöbetteki insanlarla vedalaştım böyle. Hakkınızı helal edin, yolunuz açık olsun, bir yerlerde karşılaşırsak falan filan diye. Gerçekten çok duygulandım ya. Yedek scrubs olmazsa olmaz. Çünkü burada her an üstünüze bir şey dökülebilir. Bakalım, burada da yedek scrubs var. Şunun içine Crocs'ları koyalım. Burada da Crocs'larım var. Bunları bunların yanına koyalım ya. İyi ya, sandığımdan az şey varmış burada. Şu var bir de. Burada da işte bardak. Sonra bir tane şey, bu termos gibi şeylerden. Çorap. Çorabı kıyafet yerine koyalım. Bu kadar. Bunları bir götüreyim. Şu kahvaltım burada dursun şimdi. Gelin. Tamam, dolabımı boşalttım. Artık dolapta bir şey kalmadı. Şöyle koyalım size. Biraz da şunu açtım çünkü o da çok soğuk. Şimdi burayı kapatalım. Şu iki poşet buradan çıkanlar. Bunları buraya koyalım. Sonra şu poşet benim getirdiğim yemek falan var içinde. Şimdi bir tane süt içeceğim. Ya da sabah içeyim ya. Şimdi sabah da daha nerelere gideceğiz. Bu birinci. Bu ikinci. Bu da üçüncü poşet. Şu boş kaldı. Buna da artık bu yatağa yorganı koyarız çünkü Başka kabımız yok. Yani 3 poşetim var. Şu da 4. poşet. Sabah çıkarken 4 poşet, bir de çanta 5 şey götüreceğim, unutturmayın. Biraz su içeyim. Bugün hiç su içmemişim. Yuh ya. Şuna bakın, sabahtan beri içtiğim su ektedir. Ay. Ah! <laughs> Bu koltuklar böyle yapıyor ya. Of, sinir bozucu. Arkadaşlar. Çenem düşsün mü biraz? Ne dersiniz? Hey, şunu yakmayalım da. Hı. Arkadaşlar. Hayat böyle işte. Bir varsınız bir yoksunuz. Şu an duygulandım. Biliyor musunuz, ilçeden buraya gelirken de çok duygulanmıştım. Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok tuhaf bir şey. Yani İnsan çok alışıyor bulunduğu yere. Yani ilçeden buraya geldiğimde de çok duygulanmıştım böyle. Özellikle bir de ilçede şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi burada kocaman bir hastane, yani büyük bir hastane. İşte sekreteriniz var, ne bileyim hemşireler var. Ve böyle hiç hani hemşirelerle ve sekreterlerle çok fazla hani böyle bir aynı ortamda bulunduğunuz olmuyor. Tamam hani bulunuyorsunuz ama çok nadir. Az, bir de çok yoğunluk var. Hani onlar orada damar yolu açıyor, serum takıyor. Öteki hem sekreterler işte kağıt işliyor, şudur budur. Hani çok fazla böyle bir ortam olup da oturup konuşalım, görüşelim falan gibi bir şey yok. Zaten tek bir tane oda var. İçeride sadece hemşireler var, sen varsın ve sürekli bir iletişim içindesiniz. Saçım olmadı gibi bir his var. Uğraşıp duracağım mı emin olamazsam güzel olduğuna. Sizce nasıl, iyi mi? Ay şu an konumuz saç baş değil, zaten nöbetteyim. Ne bekliyoruz ki ya? Uf, boş verdim. Güzelse güzel, kötüyse kötü, ne yapalım? Ne diyecektim? İlçede böyle şey bir ortam oluyor. Hani hemşirelerle falan bayağı samimisin, içli dışlısın, sürekli yan yanasın, işte hep birliktesin. Hasta gelmediğinde sürekli böyle bir hadi hocam bir çay içelim, işte hocam kahve içelim, işte Türk kahvesi yapalım. Böyle gece acıktığınızda falan işte hadi hocam tost yapalım deyip böyle yuvarlak yemekhane ekmeklerinin arasına işte kahvaltı için verdikleri beyaz peyniri, ne bileyim üçgen peyniri koyup ya elimizdeki imkanlarla artık o an ne varsa böyle bir tost yapıyoruz falan. Biliyor musunuz o tostun tadını başka hiçbir yerde almadım. Yani o kadar farklı tostlar yedim. Milyonlarca farklı peynir alıp kendim yaptım. Ama o nöbette yenen o yokluklar içerisinde bir tane üçgen peyniri şu kocaman ekmeğin arasına <laughs> koyup yediğimiz tostun tadını başka hiçbir yerde almadım. Bu arada gerçekten ilçeyi de özledim. Gittiğimde size oradan da video çekmeyi düşünüyorum. Ama şu an birazcık duygulandım.
Ya şöyle söyleyeyim, bir yerlere alışmak ve sonra oradan ayrılmak bana çok zor geliyor. <laughs> Eminim size de öyledir ama çok duygulandım. Ya 5 ayda ne yaptın da alıştın da neye duygulandın diyebilirsiniz ama öyle ya da böyle, özellikle de zor günler geçiriyorsanız ki burada gerçekten nöbetler çok zor geçiyordu benim için. Böyle hani çok yorulduğum, kan ter içinde kaldığım, çok strese girdiğim, böyle ağlayarak nöbete geldiğim ya da işte bitsin gideyim yeter artık olduğum çok nöbet oldu. Ve böyle şu an artık bir daha bu hastaneye gelmeyeceğimin fikri bana tuhaf geliyor. Bir de şu yüzden tuhaf geliyor. Hani burası eğer benim memleketim olsaydı ya da işte ne bileyim TUS'ta falan yazmayı düşündüğüm bir il olsaydı derdim ki ya bir şekilde yolum buraya düşebilir falan ama şu an düşününce bir daha buraya yolumun düşeceğini tahmin etmiyorum. O yüzden açıklayacağım size bir sonraki videoda buranın neresi olduğunu, hangi ilçede çalıştığımı veya işte buranın hangi merkez, hangi şey olduğunu açıklayacağım. Sadece birazcık zamana ihtiyacım var. Onun için daha da duygulu geliyor. Umarım her şey çok daha güzel olur. Hepimiz için. Hayatta bir takım kararlar veriyoruz ve verdiğimiz bu kararlar bize çok farklı şekilde dönüyor. Yani bu kararların sonucunda hayatımız şekilleniyor. Hayatımızın dönüm noktaları oluyor. Yani nasıl desem size, mesela benim için lise bir dönüm noktasıydı. Seçtiğim üniversite, mesela aldığım puanla Türkiye'de gidemeyeceğim okul yoktu diyebiliriz. 415.ydim. Ve gittim Hacettepe tıpı seçtim. Mesela bir mühendislik seçsem farklı bir yere evrilecekti hayatım. Belki farklı bir tıp fakültesini seçsem yine farklı bir yere evrilecekti. Farklı şeyler yaşayacaktım. Farklı insanlar olacaktı. Aldığım eğitim belki hani şey üzerinde aynı ama o bile farklı olacaktı. Sonra işte mecburi hizmet. Mecburi hizmette burayı tercih ettim. Burayı tercih etmesem yine bambaşka bir şehirde bambaşka bir hayat yaşayacaktım. Tuhaf yani, gerçekten aslında kendi hayatımızı kendimiz şekillendiriyoruz. Kendi ellerimizle. Umarım Güzel şeyler olur. O yüzden bence insan kesinlikle sevdiği mesleği yapmalı. Burada mesela onu anladım ki gerçekten sevmediğin bir şeyi yapmak sana ömrün boyunca mutsuz bir hayat verir. Mesela ben doktorluğu seviyorum ama mesela nöbetli çalışmayı sevmiyorum. Mesela ben ömür boyu nöbet tutacağım bir uzmanlık dalı yazarsam ben hiç mutlu olmam. Bunu öğrendim. Bunun farkına vardım. Çünkü nöbetli çalışmak bana göre değil. Nöbetin bir önceki günü direktman strese girmeye başlıyorum. Bu nöbet nasıl geçecek, bu nöbet nasıl bitecek, şöyle böyle. O yüzden nöbetsiz bir yer olmalı. Bunun için de TUS çalışmam lazım. Yani sizler de hayatınızı kendiniz nasıl mutlu yaşayacağınızı mutlaka düşünün. Yani şu an mesela beni izleyip böyle doktor olmak isteyen çok fazla kişi vardır aranızda. Umarım yani severek yapacağınız bir iştir. Sadece aile baskısı, toplum baskısı, işte garanti meslek, şu bu için yazıyorsanız yapılacak bir iş değil yani ben size söyleyeyim. Bunu da ne zaman anlarsınız? Tıp okurken belki anlayabilirsiniz. Ama işe başlayınca kesin anlarsınız. Çünkü gerçekten zor. Yani anlatması bazı insanlara göre oturduğun yerden hasta bakıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun ki deniliyor. Ki ama yani herkesin işine bu şekilde laf atılıyor. Yani işte o ne yapıyor ki? Şunu yapıyor. Aman sanki onun işinde ne var ki sorumluluk almıyor. İşte onun ne var ki? Yani birilerinin işleri hakkında konuşmak kolay ama mesela o işi içine girip bir gün o işi siz yapsanız, o yükü kendiniz bir yüklenseniz o zaman anlayacaksınız o işin gerçekten ne kadar zor olduğunu diyeyim ben size. O şekilde artık ben kapatıyorum çünkü nöbetteyim. Çok fazla da vaktim yok. Gece devam ediyor. Sabaha kadar buradayım. Şu anda saat 2 olmak üzere ve sabaha daha var. Sabah da çıkışımı yapacağım buradan. Gidip ilçeye başlayış yapacağım. Yani yolum uzun, işim çok, gün uzun. Kendinize iyi bakın. Videoya devam edersem görüşürüz zaten. Hoşçakalın. Arkadaşlar şu anda saat 5'i 5 geçiyor gece. Bayağı bir hasta var. Maalesef bu saatte bile yani bayağı bir hasta geliyor. Böyle grip geliyor, öksürük geliyor. Gerçekten çok acil şeyler geliyor. Darp cebir geliyor. Bir lavaboya geldim şimdi. Artık nöbetin son saatleri. Gerçekten ilişkimi kesmeme az kaldı burayla. Heyecanlıyım.
Biraz da yorgunum artık, böyle şey hani bir ara böyle esneye esneye, hala şu an bile esnemem geliyor. Esneye esneye böyle zor duruyordum hastalara zor bakın. <laughs> Çok fenayım. Neyse, yine görüşürüz sabah. Hoşça kalın. Ayrılış yapmak için 36 tane yere uğradım. Her yerden ayrı ayrı ayrılış için imza alıyorsunuz arkadaşlar. İşte müdür, başhekim yardımcısı, şube sorumlusu, kart birimi, işte mutemetlik, ondan sonra bilgi işlem, personel şube, ayiniyat saymanlığı diye bir yer ilk defa duydum. Hepsine tek tek gidip imza aldım. Ayrılıyorum, ayrılıyorum diye. O şekilde şimdi işte son işlemler yapılıyor. Ay çok fenayım, bir de nöbetten çıktım. Saat 10 şu anda. Hala ayaktayım ve gidip uyumam lazım. Yarın yine nöbetçiyim çünkü. Öyle. İsterseniz bu video buraya kadar olsun. Çünkü ben gerçekten çok yoruldum. Daha eşyalarımı aşağıda, yatak, yorgan, onları taşıyacağım eve. Zor bir gündü. Ama sonunda bitti. Hoşçakalın.